Merhaba arkadaşlar. Bugün resim yarışması yapacağız. Vallahi yarışmıyorum ama çizeceğim işte. Hangisi birbirinden güzel olursa en sonunda ben size hangilerini beğendiğini söyleyeceğim. Ama sadece birisini beğeneceğim. Öncelikle çizimimiz robot çocuklar. Çiziyorum. Kardeşim ıhlıyor yine her zamanki gibi. Çok kez ıhladı çocuklar ya. Ben çok güzel robot çizerim bu arada. Şöyle, şöyle. Bu arada boyayacağız. Onu söylemeyi unutmuşum çocuklar. Çocuklar, robotların ağzı gülen yüz olmaz. Ay döndü ya. Böyle alıyor ya diye böyle diyorlar. Evet, şöyle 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 yapalım. Ve robotların kalın olur. Şöyle. Kız robot çizeceğim bu arada çocuklar. O yüzden kirpikli olsun. Kirpikli çok kız çizerler. Çok güzel olur o zaman. Kız oldu belli olur. Bu arada erkeklerin de kirpiği var ama erkekler çiziyor. Erkeklere ben kirpiksiz çiziyorum genelde. Evet. Çiziyoruz çocuklar. <laughs> Annem minnoş dedi. Şimdi çocuklar bunu boyamaya geçtik. Şimdi boyuyorum. Bakalım ne renk olsun, ne renk olsun, ne renk olsun. Pembe. Pembe bir robot. Pembe bir demirden yapılmış bir robot çizdik çocuklar. Şimdi daha bitmedi. Ay hep telefon dönüyor ya. Biraz farklı görünmüş olabilir. Çünkü her yerini pembe boyayacağım. Sadece ağzı hariç. Bu pembe bir demir genelde hep gri oluyordu. Şimdi can istiyor annem ya. Kusura bakmayın.
Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Antenini de kırmızı boyayalım. Bir de kırmızı. Evet çocuklar, kırmızıyı da aldık. Şuraya da kırmızı yapalım. Mavi, turuncu ve mor alalım. Bakın kaleme çocuklar, ikili. Şimdi turuncu. Şimdi mor. Evet çocuklar, robotum da bitti. Nasıl ama? Güzel değil mi? Evet, bence de güzel. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Şöyle katlayalım. Katlayalım. Katlayamadım çocuklar. Heh, şimdi oldu. Evet, çizmeye başlayalım. Ne çizelim, ne çizelim, ne çizelim çocuklar ya. Araba. Araba çizeceğim çocuklar ben. Arabayı da çok güzel çizerim bu arada. Ondan sonra kalem çizeceğim. Biraz garip bir araba oldu ya. Ama gayet de güzel gözüküyor. Evet çocuklar. Anteni de çizelim. Bazı arabanın anteni var. Bu arada bu oyuncak araba. Her zamanki çok çizildiği gibi araba kırmızı olacak. Araba kırmızı. Ay yine döndü kamera. Neden dönüyor bu sürekli? Çocuklar siyah burada. Ama bu kurşun kalem gibi görüyorsunuz. Çok bastırırsam siyah olur. Antenin şurasını siyah boyayacağım. Bastırdım valla siyah oldu. Siyah. Son olarak camımı boyayacağım. Şuraları taşmış. Şuraya da silelim. Bakın silgime çocuklar, el sarı. Evet, camını da boyadım.
Şimdi şuraya da bir çizgi atacağım. Cama çünkü parlak parlak yeni yıkanmış gibi. Şöyle bir çizgi atalım. Evet çocuklar, nasıl buldunuz? Bence güzel çocuklar. Yalnız şu güllü kalem gitsin. Şunu alayım ben. Evet. Şimdi ne çizelim? Ne çizsem? Çocuklar, oyuncak bebek çiziyorum. Oyuncak bebek. Evet. Genelde oyuncak bebekler kaküllü olur. Ben öyle hayal ediyorum. Başka şöyle saçlı olur. Şöyle açık saçlı, turuncu saçlı bir bebek. Şöyle gözünü de yapalım. Gülsün şöyle. Yanakları da kırmızı olacak. Evet şöyle. Bildiğimiz kumaştan yapıldı. Çocuklar çok garip bir bebek oldu. Neyse. Üstünde de bir elbisesi kalpli. Şöyle. Ah, kalem düştü. Şimdi turuncuyu arayalım. Burada. Evet. Kalbimiz de pembe olsun. Çok güzel bir bebek istiyorum çocuklar ben. Bildiğimiz bebek. Bebek işte. Bebek çiziyoruz. Bugün bebek çiziyoruz. Çocuklar altında da tight olmasını istediğim kısa bir şort gibi bir şey olacak. O da pembe olsun. Ayakkabısını da pembe yapalım.
Evet çocuklar, şimdi şey arıyoruz. Aa! Çocuklar telefon düştü. Ah. Kusura bakmayın ya. Neyse ki koluma düştü. Ah, bir daha düşüyor. Ne yapayım? Telefonu bir daha dokunmayalım. Yine pardon çocuklar. Bence çocuklar ne yapalım biliyor musunuz? Turuncuyu bastırmadan boyarsak olur. Bence. Aa, çok kızıl bir şey oldu. Yanmış gibi bir kız. <laughs> Ne yapalım çocuklar, ten rengi bulamadım. Aa, yüzü de saçı gibi <laughs> turuncu oluyor. Evet. Durun durun durun. Nasıl buldunuz? Benim çizimim böyle çocuklar. Şimdi dördüncüyü çizeceğim. Boş bir yer bulalım. Şöyle durun bir dakika. Buralara matematik yazdım. Şimdi çocuklar ne çizsem? Şimdi çocuklar çok güzel bir şey çizeceğim. Şey, kuş. Ben de kuşum güzeldir benim. Kuşum güzeldir benim.
Çirkin oldu.
Annem de gülüyor şu anda. Deniz'le konuşuyor, öyle öpüyor Deniz'i falan. Onun sesi geliyordur. Ya yamuk yamuk çizgiler attım. Silgi lazım bana. Bakayım. Çok dakika olmuş ya. 11 dakika. 11 dakikada resim mi çiziyorum ben? Evet. Şöyle. Kanatlarının desenleri yapıyorum çocuklar. Evet. Kuşumuz hazır. Şimdi boyuyoruz. Maviye. İ, i, i.
Bunun da ucu çok azmış çocuklar. Yapalım. Kuşumuz aynı renkte olmalı. Birisi koyu, birisi açık olur. Diğer mavilerin falan koyu biraz. Böyle koyu. Bakın şunun farkına çocuklar. <laughs> Gagasını boyamayı unutmuş ya. İşte kuşumuz da bitti. Bakın uçarken çizdim. Evet çocuklar. Bugünkü videomuz böyle geçti. Eğer beğendiyseniz like atın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.